Arkadaşlar, hayatta istediğiniz şeyler gerçekleştiğinde onların sorumluluğunu almanız gerektiğini biliyorsunuz değil mi? Bir iş sahibi olmak istediniz, çocuk sahibi olmak istediniz, bir niyetiniz, arzunuz, size dair bir şey gerçekleşti. Bunun sorumluluğuyla geldiğini hatırlayalım. Tamam. Ve çok öngörülebilir olmayabiliyor. O yüzden istememekte büyük bir değer var. Geleni, olanı geldiği gibi, olduğu gibi almakta, kabul etmekte büyük bir değer var. Yaşam halihazırda zaten sizin karmik yapınıza göre şekilleniyor. Ve en hayırlısı dediğimiz şekilde oluyor aslında. Hani bazen diyoruz ya, hayırlısı, hayırlısı olsun. Hayırlısı derviş duasıdır. <laughs> Zaten hayırlısı oluyor. Olanı kabul etmek de hayırlısını, aslında istediğimizi kabul etmek, tecrübesini yaşamak, sonra da içinden geçip gitmek. Tamam. On.